Değerli kardeşlerim, yirmi Nisan Pazar günü Fıstık Ağacı'ndan başlayacak şekilde Üsküdar Meydanı'na yürüyüş yapacağız. Geçen hafta nasıl tüm cemaatler, sivil toplum kuruluşları katıldı ve büyük bir kalabalık ortaya koyduysak, Üsküdar'da da bu pazar günü bunu gerçekleştireceğiz. Böylece Filistinlilerin yanında olacağız. Müzakerelerde Filistinlilerin elini güçlendireceğiz. Bilinç oluşturacağız, insani yardımları arttıracağız ve kamuoyu baskısı yapacağız. Bunu başarabilirsek dünya liderleri Filistin halkının yalnız olmadığını görecek. Eğer meydana çıkmazsak dünya liderleri de sessiz kalacak. Bakın, Türkiye'nin dışında konuşan kaç ülke var? O nedenle Türkiye'de ne kadar kalabalık olursak Orta Doğu'daki mitingler de o kadar kalabalık olacak. Avrupa'da, Amerika'da, Uzak Doğu'da, Orta Asya'da, Afrika'da, her tarafta bu yürüyüşler gerçekleştirilecek. Geçen hafta çok güzel bir kalabalık vardı. Bu hafta daha fazlası olacak. Çünkü bizler şunu çok iyi biliyoruz ki Filistin halkının yanında yer alırsak Allah'ın rızasını kazanacağız ve insanlığa karşı görevimizi yerine getireceğiz. Hepinizi yirmi Nisan'da Üsküdar'da yapılacak olan yürüyüşe davet ediyorum. Yürüyüşle ne olur diyenlerin sözüne itibar etmeyin. Biz hiç olmasa yürüyoruz, dua ediyoruz, yardım topluyoruz, yardımları ulaştırıyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.